Beklentiler büyük, hedef kupa. Fenerbahçe Avrupa'da destan yazmak istiyor. Obradovic'in öğrencileri Avrupa Ligi kupasını taraftarına armağan etmek için ter dökecek. Taraftar desteği önemli avantaj, ancak baskı da büyük. İstanbul'un ev sahipliği yapması oyuncuları nasıl etkileyecek? Spor psikoloğu Ömer Ateş, finalin farklı bir psikolojisi olduğunu söylüyor.
Finalin e, farklı bir psikolojisi vardır. Veya turnuvaların, Dünya Kupası olsun, Avrupa Dünya Şampiyonaları, bu turnuvalarda momentumu yakalayan takımlar e, şampiyon oluyor. Tabii ki burada şu var, taraftar bazen kendi evinizde oynamak avantaj, bazen de dez- dezavantaj oluyor ama bu tamamen oyuncu profili ve e, koça bağlı.
Ömer Ateş, dörtlü finalin İstanbul'da oynanmasının Fenerbahçe için avantaj olacağı görüşünde.
İyi bir ekip, iyi bir lider, yani Obradovic iyi bir koç, sahada takımıyla anı yaşayan bir koç. E, tabii burada seyirci avantajını da e, Fenerbahçe kullanacağından dolayı bu final psikolojisinde taraftarın olumlu etki yapacağını düşünüyorum.
Ömer Ateş, takım bütçelerinin başarıyı getirmediğinin de altını çizdi.
Bütçeyle şampiyon olunmuyor. Sporun belirli kriterleri, doğruları vardır. Doğru politikaların izlenmesi yönetim anlamında. Bir kadronun oluşturulurken sadece yeteneklere değil, belirli değerlere, belirli özelliklere yatırım yapılması lazım. İşte bir takım kuruyorsunuz. Burada bir kere şu var, o takımı kurarken oyuncular arasındaki uyum önemli. Takımın lideri önemli, saha içindeki lideri önemli. Sporcuların psikolojik, duygusal özellikleri önemli. Ee, sonuçta e, yıldızları alıyorsunuz ama yıldızları almak da sorun yaratabiliyor. Bu sefer ego çatışmaları oluyor.